Şekildeki sistemde K cisminin ince kenarlı ve kalın kenarlı merceklerde oluşan görüntü sayısını artırabilmek için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Merceklerde kırılma sonucunda görüntüler oluşacak. Öyleyse şurası ben üç F gibi düşünürsem üç F'teki bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te oluşur. Kalın kenarlı mercekte mercekle sonsuz arasında nereye koyarsak koyalım görüntü odakla mercek arasında şu şekilde oluşacak. Dolayısıyla iki görüntü oluşturmuş oluruz. Merceklerin değişmesi kırılmayı değiştirmeyeceğine göre, yani aradaki D uzaklığını artırmak sonuçta kalın kenarlı mercekte oluşacak görüntü sayısını değiştirmeyeceği için birinci ve ikinci işlemler görüntü sayısını artırmaz. Üçüncü işleme baktığımızda kalın kenarlı mercek yerine düzlem ayna kullanmak. Dolayısıyla ben buraya düzlem ayna kullandığımda bu ışıktan gelip K cisminden gelip mercekte kırılan ışınlar düzlem aynada yansıdıktan sonra tekrar merceğe geleceği için mercekte dönüşte de düzlem aynadan yansıyan ışınların da bir görüntüsü olacağı için görüntü sayısı artacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.